Merhaba arkadaşlar, günaydın. Pazar saat 10.30. Bizim evde kahvaltı hazırlıyoruz. Şöyle yeni tavamızda. Özlemişsinizdir bizim evin hallerini dedim. Biraz çekeyim dedim. Yapıştı mı ne yumurta? <laughs> Evet.
Evet.
Ama çok değil. Bakın arkadaşlar, bu yeni tava. Gayet güzel yani, yapıştırmaz tava gibi neredeyse maşallah. Tabii ki akşam pişirdiğimiz ekşi mayalı ekmeğimiz. Hemen arkadaşlar eke ekşi mayalı ekmek tarifi videosunu koyuyorum. Oradan izleyebilirsiniz eğer merakınız varsa. Biz ekmekleri koyduk, kızartıyoruz bakın. Şöyle canınızı çektireyim ki siz de yapın evde. Hem sağlıklı hem lezzetli. Bu da normal Türk kahvaltısı işte. Salça, zeytin, peynir. Şu bizim İngiltere'de satılan şey Edirne peyniri. Biraz böyle şeyi andırıyor. Ezine peynirini andırıyor bizim oraların. O yüzden Ezine peyniri niyetine bunu yiyoruz. Bu güzel. Tavsiye ederim Edirne peyniri. Böyle. Şu vatandaşlar gördüğünüz gibi kahvaltı hazırlanmış. Elinde iPad'le takılıyorlar. <laughs> Ama kahvaltıyı onlar hazırladı. Evet, çayımızı da koyalım.
Bekle, ben bir şey almadım ki.
<laughs>
Ekmeklerini de. Ya ama bak.
Evet, yumurtamız hazır. Daha fazla İngiltere'den doğal bu şekilde videolar için kanalı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.